Güzel. Bu dersimizde sekiz tane sorumuz var. Çok güzel bir şekilde bir önceki derste gördüklerimizi tekrar edeceğiz. T eşittir sıfırda. İki tane de çok güzel sorum var aslında, yorum sorusu. A Y T öncesi yaptığımız tekrarlara, T Y T fiziğin matematik serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu koca tahtada sizler için altı tane soru hazırladım. Beraber bir önceki derste gördüğümüz grafiklerin dönüşümleriyle alakalı tekrarlarımızı yapacağız. Ama elimde iki tane daha çok güzel bir yorum sorusu var. Bunları halledelim. Sonra o iki soruyla da artık bu dersi taçlandırıp grafiklere şöyle güzelinden bir finito damgamızı yapıştıralım. Derse geçmeden ne yapman gerektiğini artık biliyorsun. Hemen videoyu beğeniyorsun. Aklına takılanlar olursa kesinlikle bana dakika belirterek yazıyorsun. Eğer başka isteğin veya eleştirin veya hocam şu tarz bir içerik yaparsanız bizim için daha yararlı olur dediğim bir nokta varsa da muhakkak yorumlara yazıyorsun. Şimdi hazırsanız hemen bu vektörel kavramlarla alakalı özellikle referans kısmına dikkat etmemiz dediğim o noktalara değinelim. İlk sorumuz bize bir X T grafiğini vermiş ve bu X T grafiğinden yola çıkarak V T grafiğini çizmemiz istenmiş. Sevgili arkadaşım, ne yapıyorduk biz X T grafiğinde? Şuna dikkat ediyorduk hazırsan. Ne diyorduk? Bizim için bir sayı doğrusu. Hemen bakıyorum. Sayı doğrusunda eksiden başladım. Nereye gidiyorum? Sıfıra gidiyorum. Ve X T grafiğinde şu kısma baktığımda çarpı işaretinin bir kolunu görüyorum. Yani bu bana neyi söylüyordu? Eğimin sabit. Yani sen sabit hızla gidiyorsun diyordu. Öyleyse eksi ondan sıfıra geldim. Bak şimdi. Ben bunun V T grafiğini nasıl çizeceğim? Şuraya hemen geliyorum. Yapmam gereken V T ve hemen şu zaman skalasını yerleştirmek. on, yirmi, yirmi beş. Şimdi sıfır ile onuncu saniyeler arasına bakıyorum. Diyorum ki ne yaptım? Ben bu on saniyede eksi yüzden sıfıra geldim. Ne kadar bir yer değiştirme var? sıfır eksi eksi yüzden pozitif yönde demiştik hatırla. Pozitif yönde yüz birimi gitti ve bunu on saniyede yaptı. Bu eğimin sabit olması da bana hızımın sabit olduğunu söylüyordu. Dolayısıyla sevgili arkadaşım ne dedin? Hocam yüz bölü ondan on saniyede hızı on. Süper. Pozitif sabitliğimizi yazdık. Geldim. on ile yirmi arası Zeynep. X'im ne? Hiçbir değişme yok. Bak yani demek ki konumunu değiştirmiyorsan senin hareketinden bahsedemiyorum. O zaman diyorsun ki hocam on ile yirminci saniyeler arası sen demek ki duruyormuşsun, hızın sıfırmış. Geldim şu skalaya. Toplam beş saniye geçmiş ve ben bu beş saniyede sıfırdan artı yüz birime gitmişim. Yani yüz metreyi beş saniyede almışım. O zaman ne diyeceksin yüz bölü beşten? Hocam yine eğiminiz aynı. Yani hiç değişmemiş. Demek ki siz düzgün doğrusal hareket yapıyorsunuz. Demek ki sabit hızla gidiyorsunuz. yüz bölü beşten hatta ve hatta hızınız neymiş? Hop gel yirmi.
Bunu yaptın. Sağlamasını yapalım mı? Biz X T'nin eğiminden yararlanarak seninle V T'yi bulduk. Ve dedik ki X T'nin grafikleri de parabolik olmadığı için kesinlikle sabit hızları verdi. Hop bunları yazdık. Şimdi ben şu yeşil rengimle sağlama yapacağım. Neyi biliyorum? V T grafiğinin altında kalan alan bana yer değiştirmeyi tanımlıyordu. Hazır mısın? on kere ondan buradan ne kadarlık bir yer değiştirmen var? yüz. Burada zaten durdun. Hiçbir e, yol almadın. yirmiye beş. Ne dedim? Buraya dikkat edin. beş saniye geçti. Yani buradaki dikdörtgenin alanına bakıyoruz. Burası beş. Burası yirmi. O zaman burada da aldık mı yüz metre? Sevgili arkadaşım, bu durumda biz seninle ne kadar yer değiştirdik? yüz, yüz, iki yüz metre. Hocam sağlamayı nasıl yaptık? iki yüzü nereden bulduk? Bak şimdi nereden bulduğuma dikkat. Eksi yüzden başladım. Sayı doğrusunda artı yüze gittim. Eksi yüzden artı yüze toplam ne kadar yer değiştirdim? iki yüz birim. Anlaştık mı? Bir sıkıntı var mı? Yok. Süpersin. Şimdi geldim neye? X T grafiğim var. Yine bir çarpı işaretinin bir kolunu gördüm. Kesinlikle eğimden dolayı yine sabit hızlı olduğunu söyledim. Yapmam gereken yönüne karar vermek. Söyle bana. yirmiden ona gidiyorum sayı doğrusunda. Yani sıfıra doğru gidiyorum. Yani yirmiden sıfıra, sıfırdan öte tarafa geçtiğimde demek ki negatife gidiyorum. Harikasın. Hemen geldin. V T grafiği. Görevin neydi ilk yapman gereken? Hemen süreyi yerleştirmek. beş saniye. Sıkıntımız yok. yirmiden ona. Ne yaptım sevgili arkadaşım? Ne kadar yer değiştirdim? Son konum eksi ilk konum. on eksi yirmiden eksi on birimlik bir yer değiştirme söz konusu. Kaç saniyede yaptık bu işlemi? beş saniyede. Eksi on bölü beşten o zaman benim hızım ha, aynen eksi iki dedim. Anlaştık mı? Gel sağlamasını yapalım. Ne dedik? V T grafiğinin bu arada kalan alan bize neyi verecekti? Ne kadar yer değiştirdiğini. Eksi iki ile beşi çarptım. Burası ne geldi? Eksi on metre. Zaten biz seninle şuradan şuraya gelene kadar delta eksi yazdığımızda x son eksi x ilk mi yazdık? Son on. İlkim yirmi. on eksi yirmi eksi on metreyi verdi. Zaten ne dedik? T Y T kısmında özellikle X T'den bize hep sabit hızlı hareketi soracaklar. Biz sadece eğimine dikkat edeceğiz. Artı yönde mi eksi yönde mi ona dikkat edeceğiz. Bak şuraya geldiğimde hep T'nin üstüne artı olarak ifade ettiğimiz için sabit artı yönde hızlı gidiyor dedik. Buraya geldik, eksi yönde gittiği için T'nin altında çizdik. Eksi yönde gittiğini söylemek için. Süper. Şimdi biz X T'den V T'ye zıplamıştık. Yapmamız gereken yeni sorumuzda V T'den X T'yi çizebilmek. Burada da bana referans olarak ne verdi? Dikkat. Diyor ki T eşittir sıfırda konumunda sıfırdaymış. Şimdi Hemen baktım, V T grafiği var elimde. X'i nasıl buluyordum? Şurada zaten sağlamayı yaparken aslında tekrarımızı yaptık. Hemen geldim. Diyorum ki aa ben buraya süreleri yazmamışım. Yani iki, dört, altı, sekizmiş. Tamam. Şimdi takip et. Ben şu aralıkta nasıl bir dikdörtgen alanı hesaplıyorum? dört birim burası, iki birim burası. Öyleyse burada sekiz metre yol aldım. Sonra geldim. Bak burası ne? iki birim. Burası ne? ikiden dörde iki birim. O zaman iki kere ikiden dört metre yol aldım. Sonra dört ile altı arası hızım sıfır durmuşum. altı ile sekiz arası artık T'nin altına geçtik. Negatif yöndeyiz. Eksi ikiye iki. Demek ki buradan da eksi dört birim yol aldık. Süper. Şimdi biz sabit bir hız zaman grafiğindeyiz. Sabit olduğunda hız zamanım, konum zamanımda çarpı işaretinin herhangi bir kolunu görüyorum. Parabolik grafik kesinlikle ve kesinlikle çizmiyorum. Hazırsan artık şuraya geldim. Hop. X, T dedim. Sürelerimi yazdım. iki, dört, altı, sekiz. Şimdi benim T eşittir sıfırda konumum sıfırdaymış. Başlıyorum. Sıfırdan ikiye toplam sekiz metre gittim. Bunun düzgün doğrusal olarak çizilmesi tam olarak şunu verdi. Geldim sekizinci metredeyim. Sanırım biraz daha yukarı çıkacağız biz. Heh, öğretmen hastalığı, elinle tebeşir silme. iki ile dört arasını attım. Bak hala pozitif yöndeyim. Sadece bu sekiz metrenin üstüne dört metre daha adım attım. Bu nasıl mümkün olabilir? Ancak eğimi biraz daha küçük olarak. Çünkü eğim bize hızı veriyordu. Ben de hızın daha küçük olduğunu görüyorum değil mi? İlk başta dörttü, sonra iki oldu. Yani hocam ne demek istiyorsun? Bak şimdi buradan böyle çizdik ya. Eğime dikkat et. Normalde bunun devamını getirsem şöyle çizerdim. Biraz daha az bir açıyla hop şuraya kadar getiriyorum. Diyorum ki sekizin üstüne bir dört adım daha attığım için artık sayı doğrusunda nereye geldim? on ikiye gelmiş oldum. on ikinci metredeyim. dört ile altı arasında hızım sıfır. Bu durumda konumumun sabit olmasını bekliyorum. Konumun değişmesini beklemiyorum. dört ile altı arasında hemen çizdim. Al sana sabit konum. X T'deyiz çünkü eğim yok. Eğim yoksa hızım sıfır. Harikasın. Sonra eksi yöne dönüyorum. Zeynep hatırlıyor musun X T grafiğinde nasıl yön değiştiriyordum? Ne oluyordu? Aynen. Yani ben şimdi hep pozitife gittim gittim. Hemen sana bir keskin virajla şunu çizdim. Bak sekiz, ilk adım sekiz adımdı. Sonra dört adım daha attım. Sonra durdum. Sonra eksi dört daha adım atarak tekrar sayı doğrusunda sekizinci noktaya gelmiş oldum. Sana buradan yola çıkarak ne sorabilir? Bana yer değiştirmesini söyle. Sen de dersin ki hocam sıfırla başladın. Nerede bitirdin? sekizde bitirdin. Demek ki toplam ne kadar yer değiştirdin? sekiz metre. Ya hocam buna ne gerek var? sekiz, dört, eksi dört bunlar birbirini götürdü.
Yer değiştirmem yine sekiz. Sana sorsaydım ki alınan yol, o zaman diyecektin ki hocam attığım her adım sayacağım. sekiz attım, dört attım, on iki, dört daha attım, on altı. Buradan gel sekizden on ikiye gittin. on iki ile sekiz arası bir dört daha geldin. on iki artı dörtten yine on altı birimlik yol aldığını bulmuş oldun. Şimdi referans, referans, referans dedik ve burada sana referansımı değiştirerek verdim. Yani t eşittir sıfır anında konumun sayı doğrusunda otuzuncu metreymiş. Hemen baktık. V T grafiği var. Benden istediğin X T. Sildim. Şimdi şuraya bir X T'mi güzelce çizeyim. Yapmam gereken neydi hatırlat. İlk olarak hemen şu zaman skalalarını yerleştirmek. ikiye on diye belirttim. Fakat çok önemli bir şey var. Artık sıfırdan başlamıyorum. X'imi otuz diye aldım. Tamam mı? Artık şu noktadayım ben. Hemen altında kalan alanlara bir bakalım. Diyorum ki ilk önce T'nin altında olduğum için V T grafiğinde eksi bir yöndeyim. Eksi beş, iki, eksi on metre. Sonra ikinci saniye ile onuncu saniye arasında burada ne kadarlık bir birimin var? sekiz. Burada on. sekiz kere ondan seksen metrede pozitifte gitmişsin. Şimdi burada çizimim tabii ki de çok kötü olacak. Şurayı biraz daha büyütüyorum. Ben ve Engin tahta düzenim. Hazırsak yazıyorum. Ben sayı doğrusunda otuzdaydım. İlk olarak eksiye doğru gittim ve eksi yönde on birim adım attım. Bu ne demek? Sayı doğrusunda otuzdaydım ve eksiye gidiyorum. Yani sıfıra yaklaşmam lazım. He hocam o zaman siz ne yapacaksınız biliyor musun? Geldim. Burası ne? otuzdan on adım daha geri geldiğimize göre yirmi metreye geldik mi? Harikasın. Buradan sonra da Zeynep ne yaptım? Bak eksideydim, artıya geçtim. Yani yön değiştirdim. X T grafiğinde yön değiştirmek keskin virajdı. Ve ben sabit olduğum için doğrusal bir grafik çizmem lazım. Çarpı işaretinin bir kollarını görmen lazım. Hocam şimdi siz yirmi metredesiniz. Üzerine artı yönde seksen birim daha gideceksiniz. yirminin üzerine ben seksen birim daha gittiğimde dikkat, iyi takip et. Şurası ne ya? Bu kafanızı karıştırmasın. Böyle bir şey yok. Gittim. yirminin üstüne seksen adım daha gittim. yüz metreye gelmiş oldum. Yaptığım şeyi lütfen iyi anla. İlk önce altta kalan alanlardan ve yönlerden artı yön mü eksi yön mü ve miktarı ne kadar buna karar verdim. Sayılarımı yerleştirdim. Özellikle süre skalamı. Benim referansıma dikkat ettim. X eşittir otuz diye vermişti. otuzdan eksi on adım attım. yirmiye geldim. Sonra ikinci saniyede keskin bir viraj aldım ve yine doğrusal bir grafik çizerek üzerine seksen adım atarak geldim yüzüncü metreye. Sana sorsam desem ki ey yar bana söyle burada ne kadar yer değiştirmem var, ne kadar aldığım yolum var. Sen de dedin ki hocam bir kere yer değiştirme bizim için neydi? Söyle. İlk konum, son konum, bunların arasındaki vektörel farkın. İlk konumun senin neresiydi? otuz muydu?
Değil mi? Son konumunda yüz mü? Ne kadarlık bir yer değiştirme var? yetmiş birim. Eksi on, seksen, yetmiş birim. Eğer ki bana attığım her adımı say, yani aldığım yolu söyle deseydim, hocam o zaman ne yapacaktım? on birim burada gittim, seksen birim burada gittim, doksan birim yol aldım. doksan metre yol aldım. Buradan bakalım, on birim geldim, tekrar seksen birim gittim, doksan metre yol almış oldum. İşte bizim için buradaki o mantık, yani referans kısmı çok çok önemli. Ben şurada sana sıfırdan başlamıştım. Burada geldim otuz metreden başladım. X T grafiğinde nasıl eksiye gittim, nasıl artıya gittim? Lütfen bir önceki dersimizi dinleyerek bütün eksiklerinizi kapatın. Şimdi biz X T'den V T'ye zıpladık. V T'den X T'ye zıpladık. Son kaldı ivme zaman grafiği. İvme zamanda ne önemliydi? Bu değişimi yazarken yine senin için referansın önemliydi. İlk grafiğimiz demiş ki bana bu ivme zamandan zıpla V T'yi çiz. Bu arada şunu söylemem lazım. Hiçbir kazanımımız yok ki ivme zamandan gitsin sana ta X T'yi sorsun. Bu T Y T kısmında yok. A Y T kısmında karşımıza çıkacak. Orada yine soru çözümleri yapacağız. Yine bol bol A Y T kampımızda hem ders anlatımı hem sorularla bunları pekiştireceğiz. Ama isterseniz ki hocam biz kara tahtayı sevdik, burada da devam edin. Kesinlikle yorumlara yazın. Ona göre ben tekrar böyle soru hazırlamaya başlayayım. Şimdi A T grafiği var. İvmem pozitif. Hemen dedim ki A ile T'nin çarpımı. Bak burada hatta sana sorularda şunu da veriyor. Hani biz birim kullanıyoruz ya. Metre bölü saniye kare. Buna da geldi saniye. Diyelim ki unuttun. Ya ben çarpacak mıydım, bölecek miydim? Bunlar kafanı götürdü. Yapman gereken ne biliyor musun? Şu birimleri bir bak. Metre bölü saniye kare ile saniyeyi çarptığında, çarpalım mı? Metre bölü saniye kare çarpı saniye. Bunlar gitti. Metre bölü saniye. He. Demek ki hocam A T grafiğinin altında kalan alan, yani bunların çarpımı bizi delta V'ye, hızımızdaki değişime götürüyor. Tamam. Öyleyse şimdi takip et. Ups. Hemen çarptım. Hızımdaki değişim otuz metre bölü saniye. Süpersin. Bana verdi referansı. Dedi ki hızı sıfır al. Yazıyorum. V T. Hızım sıfır. İvmemin pozitif olmasında iki ihtimal vardı. Söyle.
Ya eksi yönde e, yavaşlıyordu ya da artı yönde.
Çok güzel. Hızlanıyor. Şimdi benim hızım sıfırsa Zeynep, ilk hızım sıfır. Yavaşlama ihtimalim var mı?
Hayır.
O zaman ne diyeceksin? Kesinlikle artı yönde <laughs> hızlanıyorum.
Duruyorum.
Yani o zaman ivmeden nasıl bahsedeyim duruyorsan?
Haklısınız hocam. Bir daha yapmayacağım.
<laughs> Aferin. Şimdi o zaman yapmam gereken ne? Yine süreyi yazdım. iki. Hızım sıfırdı. İvmem pozitifse artı yönde hızlanmak zorundayım. Çünkü eksi yönde yavaşlayamayacağım. Hızım sıfır. Hızımdaki değişim ne? otuz.
İşte bu. otuzu ikiye böl. Yani iki saniyede hızındaki değişim otuzsa ivmen artı on beştir. Anlaştık mı? Buradan sonra sen rahatlıkla X T'yi bulabilirsin. Çünkü altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu. Ama elbette benim artık V T grafiğimde hızlanma veya yavaşlama gördüysem X T grafiğim parabolik oluyordu, hatırla. Bu T Y T kısmında yok. O yüzden kafan rahat. Ama birazdan sana bir yorum sorusu yazacağım tahtayı silip. Orada o parabolik grafiğe değineceğiz beraber. Son kısımdayım. Artık bunun yani grafik dönüşümleriyle alakalı sayısal bir soru geldi karşına. Dedi ki şıklardan hangisi bunun hız zaman grafiğidir? Şunu anlayınca iş bitti. Hemen ne yaptın? A, T grafiği altında kalan alana bakayım dedim. beş kere ikiden on geldi. Burada zaten ivmem sıfır. İvmemin sıfır olması hızımın sıfır olduğunu söylemezdi bana. Burası da altı saniye tabii. beş. Burası ne? iki, bir. Bak altı ile beşi çarpma sakın bana. Tamam mı? Ben buradaki dikdörtgenin alanına bakmak zorundayım. beş kere ikiden buranın ne olduğunu buldum yine. on metre bölü saniye. Harika. Şimdi ama bana dedi ki hop bu referansı unutma. V eşittir. Yani ilk hızımız var artık, tamam mı? İlk hızı yazalım seninle. Hemen izin verirsen bakayım. Tamam. V, T dedim. Sürelerimi yazdım. iki, dört, altı. Hazır mısın? İlk hızım neymiş? on. Yani artık sıfırdan başlamak yok. İlk hızım on iken, ivmem de pozitifken artı yönde hızlanır mıyım? Eksi yönde yavaşlar mıyım? Soru.
Bir daha alabilir miyim? Çok özür dilerim.
İlk hızım on.
Evet.
İvmem pozitif. Artı yönde hızlanır mıyım? Eksi yönde yavaşlar mıyım? İkisi de mümkün mü? Yok hocam, kesinlikle tek bir cevabım var.
İkisi de mümkün hocam.
Şimdi benim hızım artı onsa eksi yönde nasıl yavaşlayayım? Ben artıdayım. Ya artı yönde yavaşlayacağım. İvmem negatif gelecek.
Ha, doğru.
Ama bana ivmem pozitif demiş. Öyleyse kesinlikle artı yönde hızlandık. Hazır mıyız? Ne kadar hızlandık? Bak bu on benim delta V'mi ifade eder. Hızımdaki değişimi. Pozitif bir değişim varsa hocam demek ki ondan nereye çıktınız? yirmiye. Sağlamasını yap hemen. Hızındaki değişim on. iki saniyede ivmen ne? beş. Süpersin. Şimdi ben buraya geldim. Hızım artık yirmi. Okeyiz. Burada sıkıntı yok. İvmem sıfır Zeynep. İki ihtimalde geçerli midir? Hangi iki ihtimal vardı? Bana bunu hatırlat. Bu iki ihtimallerden hangisi geçerlidir? İvmem sıfırsa ne oluyordu?
Sabit gidebilirim.
Veya duruyorsun.
Durabilirim.
Benim ama durma ihtimalim var mı? Benim hızım var artık yirmi. O zaman sabit hızla gidiyorsun hocam.
Hayır, duramam.
Sabit gittin dördüncü saniyeye kadar. Sonra diyor ki hala pozitif ivmeye sahipsin ve yine hızındaki değişim on olacak. Hocam yirmideydiniz ya, nereye gittiniz? Bir on daha gittiniz. otuz. Bak ne kadar bir değişim var? on. Kaç saniyede iki? Hop yine ivmem beş geldi. Anlaştık mı? Bir sıkıntı var mı? Benim referanslarım nasıl önemli anladık mı? Süpersin. Şimdi ben burayı bir hızlıca siliyorum. Burayı fıt fıtı geç Zeynep editte. Hızlıca siliyorum. İki tane de çok güzel yorum sorum var. Hemen onları hallediyorum. Genelde tüm öğrencilerin düştüğü, böyle hata yaptığı sorular. Sizlerden ricam bir durdurun. Ben de şöyle bir çıkayım. Bir durdurun. Bir ikisine de cevap vermeye çalışın. Hangileri doğru, hangileri yanlış? Bunlara göre bir cevap verin. Şimdi hemen grafikte yapmam gereken şeye baktım. X T grafiği, konum zaman, yani bir sayı doğrusu var elimde. Bana demiş ki K hızlanıyor, L yavaşlıyor. K hızlanıyor mudur arkadaşlar? Bakalım mı? K parabolik gelmiş. Hani daha yeni de sana dedim ya paraboliği birazdan yorum olarak soracağım diye. Ne dedik? Burada hızlanma ve yavaşlamayı nasıl konuştuk seninle bir önceki derste? Hocam bu kime paralel? X'e paralel. Veya sağ elini al. Ben hangi grafiğin değişkenini avuçluyorum? X'i. Hemen K için diyorum ki delta x bölü delta t dediğimde zaman artmış fakat delta x'im daha çok artmış. Veya bunu yapma de ki hocam birinci saniyede şu kadar gittim. İkinci saniyede bu kadar. Üçüncü saniyede bu kadar. Dördüncü saniyede artık birim zamanda aldığım yol arttı. Bu da ancak hızlanmayla mümkün. Yani hocam K hızlanıyor. Evet. Doğru. Peki L yavaşlıyor mu? L'ye bakalım mı seninle? L hangisi? Şu morla çizdiğim. Buradaki eğimin sabit olduğunu gördük mü? Ben eğer ki X T grafiğinde çarpı işaretinin herhangi bir kolunu görürsem ne diyecektim? Bu düzgün doğrusal hareket yapıyor. Yani bu arkadaşımız sabit. Yani eşit zaman aralıklarında eşit yollar alıyor. Dolayısıyla L yavaşlamıyor, sabit bir hıza sahip. Anlaştık mı? Buna lütfen atlamayın. Bizim x'imizin sıfıra gidiyor olması bizim yavaşladığımızı söylemez. Mühim olan bu x'in sıfıra nasıl gittiği, artarak mı gidiyor, azalarak mı gidiyor, düzgün mü gidiyor? Düzgün gidiyorsa bir kere sabit hızdayım. O yüzden birinci öncülümüz yanlış geldi. Gitti. İkiye geldik. Yer değiştirmeleri aynıdır. Şimdi belki de çoğunuz diyecek ki hocam, hocam bakınız x sıfır al sana yer değiştirmeleri x'ten sıfıra x'inin de.
Haklı gibisin. Ama neyi unuttun? Yer değiştirmenin vektörel olduğunu unuttun. Yani L için baktığında x'ten sıfıra giderken eksi x kadar yer değiştirirken K'ya baktığında sıfırdan x'e artı x kadar yer değiştirdi. Bu yüzden ben yer değiştirmelerini aynı diyemem. Özellikle lütfen vektörel büyüklüklerde dikkat edin. Yönleri zıtsa bunlar aynı değildir, değil mi? Çünkü biz onlara ne diyoruz? Zıt vektörler diyoruz. Eşit vektör olabilmesi için yönleri de aynı olması lazım. Yer değiştirmeleri aynı değil. Biri artı x kadar, biri eksi x kadar. İkinci öncül gitti. Üçe geldim. Aynı yönde hareket ediyorlar. Bir kere zaten ikide cevapladık. Biri artı yöne gitmişti ki K sıfırdan artı x'e gitti. L ise x'ten sıfıra yani negatif yönde geldi. Dolayısıyla aynı yönde de hareket etmiyorlar. Bütün öncüllerimiz yanlış geldi. Belki aranızdan daha yeni benim dediğimi yapanlar oldu. Ve dedi ki ya üç tanesi de yanlış olamaz. Aslında baktım hocam üçünün de yanlış olduğunu düşündüm fakat böyle bir şık olmaz. Hani biz hiç hangileri yanlıştır diye sormadım. Yani hepsinin yanlış olduğu kavramı bazen sizi şuna götürüyor. Ya ben kesin bir yerde hata yaptım. Böyle gelmez bu soru. İşte gördüğünüz gibi bütün öğrendiklerimizi tekrar ettiğimiz çok harika bir yorum sorusuydu. Bize zaten bunlarla alakalı bir önceki tahtada yaptığım sayısal işlemler gelmeyecek. Tamamen şu yorumlar gelecek arkadaşlar. Özellikle A Y T kitabımızda da bu yorumlardan bol bol ekledim. Çok güzel sorular bizi bekliyor. Hazırsak V T'yi yorumlayacağım. Bu sefer benim değişkenlerimin hız zaman olduğunu biliyorum. Ve diyorum ki V T grafiğinde beni en mutlu eden neydi? Bunun yukarısının artı olmasıydı. Hemen bakalım aynı yönde hareket ediyorlar mı? Hocam artık V T grafiğindesin. Yani ikisi de T'nin üstünde. Yani ikisi de artı yönde. Öyleyse birinci öncül doğru dedik. İkiye geldik. İvmelerinin büyüklükleri aynıdır. İvme neydi? Birim zamandaki hızımdaki değişim. İkisinin de süresini bana grafik dört T olarak verdi. İkisi de yani K'ya baktım beş V'den sıfıra, L'ye baktım sıfırdan beş V'ye. Yani değişim beş V kadar mı? Evet. Bana zaten büyüklük dediği için kafam rahat. Çünkü yoksa artı eksi kavramlarına girecektim. İvmelerinin büyüklükleri aynı geldi mi? Evet. Çünkü ikisi için de mutlak anlamda şunu yazacağız seninle. beş V bölü dört T. Yine belki kimilerinizin gözü ya beş V dört T aman Allah falan diye korktu. Hiç önemi olmadığını görmüş oldun. üç. Yer değiştirmeleri eşittir. Bak şimdi ben burada yer değiştirmeleri nasıl yaptım? Sayı doğrusunu inceleyerek yaptım. Fakat buraya geldiğimde diyorum ki yer değiştirme neydi? V T grafiğinin altında kalan alandı. İkisi için de şu üçgenlere bakacağım. dört T, beş V. Bak bu L için. K için bakıyorum. beş V, dört T. Yani ikisi için de beş V, dört T bölü iki. Yani bu üçgenlerin alanı ikisi için de aynı mı? Evet. Hocam büyüklükleri aynı. Peki yönleri aynı mı bu yer değiştirmelerin? Evet. Neden? Çünkü ikisi de V T grafiğinde T'nin üstünde. İkisi de Pozitif yönde bir yer değiştirmeye sahip. Büyüklük anlamında da aynı oldukları için bu ilk sorumuzda bütün öncülerimiz yanlış gelirken burada bütün öncülerimiz doğru geldi. Ve seninle hepimizin belalısı olan hareket grafiklerini ayrıntılarıyla, tüm ayrıntılarıyla konuşmuş olduk. Daha birçok soru tipi var. Daha çok sorular türetilebilir. Ama bizim bunları anlamamız diğer soru tiplerini de rahatlıkla çözebilmemizi sağlayacak. Umarım faydası olmuştur. En büyük hayallerimden biri bilim merkezinin bir tık öncesinde gerçekten sizlere şu kara tahtada bir şeyleri anlatabilmekti. Hatta ilerleyen zamanlarda böyle A Y T kısmında da biraz belki ispat yaparız. Formüller nereden geliyor, bunlarla alakalı çalışmalar yaparız diye düşünüyorum. Aklınıza takılanları lütfen yorumlara yazın. Benden istekleriniz olursa lütfen bunları yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Destekleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Selim Hoca'ya ofisini bana açtığı için çok teşekkür ediyorum. Siz de benim adıma gidin, teşekkürlerinizi sunun sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Diğer dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Noche tras noche yo tengo que jalar. No pido nada, todo me lo he ganado. Por mi familia yo le voy a chingar. Con la música siempre a mi lado. No tengo culpa que me llame el acordeón. No tengo culpa que me llame la cumbia.